İnna Allaha la yugayyiru bi kavmin ma bi kavmin. Allahu Teala hiçbir toplumu değiştirmez. Hiçbir toplumu olduğu halden en aşağıya düşürmez. Hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Kendi nefislerini değiştirmedikleri müddetçe. Bu toplum kendisine gelmeli. Bugün eğer gözyaşı, kan, barut, ekonomik sıkıntı, zorluklar varsa müminler kendilerini kontrol etmeliler. Yaşam tarzlarını, hayatlarını gözden geçirmeliler. Aksi halde eğer bizler kendimizi iyiye doğru değiştirmezsek hep kötüye doğru. Bugün harama dikkat etmeyen bir millet haline geldik. Yediğimizde, içtiğimizde, giydiğimizde, baktığımızda, çocuklarımıza getirdiğimizde, yaptığımız işte haramı gözetlemeyen, helala dikkat etmeyen bir ümmet haline geldik. Onun için değerli kardeşlerim, Allah için gelin helalı ve haramı bilelim. Hayatımıza aksedelim. O zaman innallaha la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Allah bizden taraf olsun. Biz nefislerimizi terbiye edelim. Biz tevbe edelim, istiğfar edelim. Hayatımızı değiştirelim. Helala sarılalım. Haramdan kaçınalım. Namazlarımızı ve ibadetlerimizi yerine getirelim. Birbirimiz arasındaki kini ve nefreti kaldıralım. Kırılmayı kaldıralım. Kenetleşelim. Irklarımıza, renklerimize bakmayalım. Mal ve servetlerimize bakmayalım. Makam ve şöhretimize bakmayalım. Bir tek kelimeye bakalım. O kelime innemel mu'minune ihve. MÜ'MİNLER ANCAK KARDEŞTİR.